Bacaklardan bir tanesini şimdilik bitirdik ve onu kurumaya bırakıp ikinci bacakta aynı işlemleri aynı yerlerde yapacağız. Boyamadığım yerleri parlak siyaha boyayacağım arkadaşlar. Onu biraz sonra göstereceğim size çünkü Transformers severler, yeniden merhaba. Ben OptimoTR ve Transformers figür incelemeleri kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde yayınladığımız Transformers figürlerinin custom ve repaint yani yeniden boyanması ile ilgili videolarımızın ilk bölümünde sizlere figürlerin nasıl boyanabileceği ile ilgili birkaç küçük tüyo vermiştim ve şimdi bugün de bu videomuzun ikinci bölümüyle birlikteyiz. Herkese iyi seyirler. Videomuzun birinci bölümünde izleyen arkadaşlarımız hatırlayacaklardır. Ironhide'ın Voyager sınıfı Studio serisi figüründe bazı küçük dokunuşlar, sinyal detayları ve arka ışıklarındaki yine sinyal kısımlarını hep birlikte boyamıştık. O videodan hemen sonra sizlerle birlikte olmadığımız boşluk içerisinde geri vites ışıklarını da figürümüze ekledim. Gördüğünüz gibi oldukça da güzel gözüktü ve yine aynı şekilde hemen yan kapıların altında bulunan gerçek arazi arabalarında marşpiyer şeklinde adlandırılan metal çubukta bu şekilde renklendirdim. Çünkü figürün orijinalinde bu bölüm şu şekilde bırakılmıştı, hatırlayacaksınız. Özellikle bu tarafı boyamayarak size aradaki farkı göstermek istedim. Gerçekten de muazzam bir görüntü ortaya çıktı. Ve yine figürümüzün ön tarafındaki çekici halatın bulunduğu kısmı da filmdeki görüntüye uygun şekilde metalik renkli boyayıp kenarlarındaki sinyal detaylarını da yine turuncuya boyayarak bu şekilde bir görüntü elde etmiş olduk. Gerçekten de harika bir sonuç ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi hiç vakit kaybetmeden Transformers beş The Last Knight Berserker figürünün yeniden boyanmasıyla ilgili videomuzun bu bölümüne hep birlikte geçelim. Bu tarz figür boyama işlemlerinde daha sağlıklı çalışabilmek ve boyadığınız parçaların da birbirini etkilememesi ya da boyanmasını istemediğiniz yerlere fırçanın dokunma riskini en aza indirmenin en güzel yolu figürün uzuvlarını birbirinden bu şekilde ayırmak ve her biriyle ilgili tek tek çalışmak daha sağlıklı olacaktır. Gördüğünüz gibi ben de figürümüzün tüm parçalarını, uzuvlarını birbirlerinden ayırıp ki bunun için herhangi bir alete ya da tornavidaya vesaire ihtiyacınız yok. Top eklem dediğimiz bağlantılarla uzuvlar birbirine bağlı olduğu için kolaylıkla birbirinden çekip çıkartabiliyorsunuz ve hazır bacağı elime almışken bacakla ilgili işlemlerimize başlayalım. Ve boyama işlemimize mat siyahla başlıyoruz.
Bacaklardan bir tanesini şimdilik bitirdik ve onu kurumaya bırakıp ikinci bacakta aynı işlemleri aynı yerlerde yapacağız. Boyamadığım yerleri parlak siyaha boyayacağım arkadaşlar. Onu biraz sonra göstereceğim size çünkü panellerin devamı şeklinde bir bakın şu bölümde şurada şu hattın devamını oluşturacak şekilde bir boyama yapacağım. Bacağın ana gövdesini oluşturan kısımları ise diğer yerlere uygun olarak aynı rengin devamı şeklinde mat siyaha boyuyorum. Onu da belirtmiş olayım. İkinci bacağımızı da boyamaya başlayalım. Evet. Gayet güzel oluyor. Gayet güzel oldu arkadaşlar. İkinci bacağımızda onu da şöyle kurumaya bırakıp ilk bacağımızı alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç beş dakikalık bir bölüm geçmesine rağmen hemen kurudu. Bu boya öyle kolay kolay zorluk çıkartan ya da kuruma noktasında sorunları olan bir boya değil. Çok çabuk kuruyor arkadaşlar ve gördüğünüz gibi de Hemen matlaşıyor. Muhteşem bir görüntü ortaya çıkardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu ara panel özellikle çok hoşuma gitti. Bakın rengin devamı şeklinde muazzam görünüyor. Şimdi dizden alt kısımda olan alt bacak diye adlandırdığımız bölümdeki boyamaları yapalım. Şu panelleri yan tarafları mat yapıp ortadaki kısmı arkadaşlar yukarıdan aşağıya doğru devam eden bir hat şeklinde parlak yani krom siyaha boyayacağız. Hemen onun da çalışmalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, her iki bacağımızın da mat siyah boyamaları tamamlandı. Gördüğünüz gibi gövdeye bağlandığı kısımdaki ana parçalar ve yine dizden alt bölümde bulunan yan panelleri komple siyah boyayarak aynı zamanda arka taraftaki denge panellerini de siyah boyayarak güzel bir bütünlük sağladık. Şimdi bu kısımları parlak siyaha boyayacağız. Bacaklarla ilgili kalan işlemimiz bunlar. Ancak iki parçamızı da iki bacağımızı da boyarken biz ana gövdeye başlayalım.
Evet, gövdemizdeki boyama çalışmalarını da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Onu da yerine koyup kurumaya bırakalım ve baş kısmını elimize alalım. Bununla ilgili ne yapabileceğimize şöyle bir bakalım önce. Evet, şu saç kısımlarını oluşturan mekanik parçaları parlak siyaha boyayacağız arkadaşlar. Mat siyahı şöyle bir kenara koyup fırçamızı da temizleyelim. Yine siyah renkte çalışacağımız için fırça değiştirmemize gerek yok. Parlak siyahı alıp figürümüzün baş kısmını boyamaya başlayalım.
Evet, baş kısmı ile ilgili şimdilik detaylandırma çalışmalarımız ve yanaklarının da hemen kenarlarındaki panelleri de siyaha boyayarak bu şekilde bir boyama yaptık arkadaşlar. Onu da kuruması için bir köşeye koyacağız. Ve şimdi de kollara bakalım neler yapabiliriz kollarda. Ama genel itibariyle çok fazla bir müdahale istemiyor kollar. Sadece şuradaki parçalar belki parlak siyaha boyanabilir. Bir de ellerini koyu metal rengine, koyu gümüş rengine boyamak istiyorum. Biraz daha ortaya çıkarmak için. Hadi onlara da başlayalım. Harika. Şöyle yakından göstereyim. Muhteşem bir metalik görüntü elde ettik pençemizde. Şu kısma da aynı şeyi yapmak istiyorum.
Evet. Harika. Şimdi aynı işlemi diğer kola da yapacağız. Onun için bunu bir kenara koyup kurumasını bekleyeceğiz. Yaptığımız diğer boyamalar kururlarken biz gelin bacaklardaki parlak siyah çalışmalarımızı gerçekleştirip sonrasında da yine gövdesinde ve kollarındaki parlak siyah için boş bıraktığım yerleri de boyayarak ben de merakla nasıl bir şey ortaya çıkacak bekliyorum. Hadi devam edelim. Muhteşem. Harika gözüküyor. Onu da şimdi kurumaya bırakıp şimdi de gövde üzerindeki parlak siyah çalışmalarımızı yapıp yavaş yavaş figürümüzün boyama işlemlerini sonlandıralım arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi harika bir sonuç ortaya çıkıyor parlak siyah çalışmalarla ve bu şekilde diğer panelleri de ve şu kısmı da boyayarak figürümüzü artık kurumaya bırakacağız. Ve arkadaşlar, genel itibariyle figürümüzün boyama işlemleri sona erdi. Tabii ki küçük böyle bir iki dokunuşa daha ihtiyacımız var farklı renklerle. Örneğin eklem çarkları, küçük detaylar ya da farklı renklendirmeler muhakkak ki figür üzerinde fırsat buldukça bir takım eklemeler yapacağız. Ancak dediğim gibi genel itibariyle boyamamızı tamamladık. Figürümüzün parçaları da kurudu. Hadi gelin şimdi bu güzel figürü birleştirip son haline birlikte bakalım. Çünkü nasıl bir şey ortaya çıkacak ben de sizler gibi merakla bekliyorum. Sakın bir yere ayrılmayın. Ve arkadaşlar, Transformers beş Son Şövalye Premier Edition Deluxe sınıfı Berserker figürümüzün repaint çalışmalarını tamamlamış bulunuyoruz. Çok şaşırtıcı bir sonuçla karşılaştım. Açıkçası bu kadarını beklemiyordum ve hazır mısınız figürü görmek için? İşte geliyor. Karşınızda Berserker. Muazzam bir sonuç ortaya çıktı. Yani dediğim gibi bu kadarını beklemiyordum. Hatta hani koleksiyonumdaki belki de en önem vermediğim figürlerden biriyken şu anki görüntüsüyle en sevdiğim figürlerim arasındaki yerini alabilir. Yani şuna bakar mısınız? Muhteşem bir sonuç ortaya çıktı. Biraz daha yaklaştırayım. Birlikte yakından bakalım. İşte başındaki detaylar, mekanik saçları, ağzı, kollarındaki parlak bölümler, bacaklarındaki yine aynı şekilde parlak bölümler.
Muazzam bir görüntü ortaya çıkardı. Şu bacaklarının genel yapısı harika durdu. Bayıldım. Bayıldım gerçekten. Eklemlerinde de gördüğünüz gibi farklı renklendirmeler ve yine aynı şekilde alt bacak bölümündeki amortisör sistemlerinin de yine hafif kahverengiye çalan ayak uçlarıyla benzer renkte boyadığım kısımları muazzam görünüyor. Yine ellerindeki metalik görüntü gerçekten çok hoş bir görüntü ortaya çıkardı. Genel itibariyle de figürümüz bambaşka bir hal aldı. Söylediğim gibi muazzam. Gerçekten söylenecek hiçbir şey yok. Dört dörtlük bir görüntüye kavuştu Berserker ve bu arada eklemlerinin de çok sıkılaştığını, bacaklarını ve kollarını hareket ettirmekte ciddi şekilde şu anda zorlandığımı söylemeliyim. Hatta biraz uzuvlarının gevşemiş olduğu figürlerden bir tanesiydi. Hani sıklıkla karşılaşıyorum gevşeyen eklemlerle ilgili ne yapabilirim sorusunun da cevabını da görmüş oluyoruz. Şu bakın bacağını ancak bu şekilde kuvvet vererek oynatabiliyorum. Kondisyonunu ciddi şekilde yükseltmiş olduk yaptığımız boyama işlemleriyle Deluxe sınıfı Berserker figürümüzün ve böylece arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş oluyoruz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olarak bu tarz videoların devamı için bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Mobil cihazlardan videolarımı izleyenler görüntüyü yukarı kaydırarak ekrana gelen menüden sol üst köşedeki abone ol butonuyla hızlıca abone olarak bana destek olabilir. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın ve tabii ki ne diyoruz? OptimoTR ile kalın.